Pandemiyle ilgili bir daraltma yapıyorlarsa ben pandemiyle ilgili alınan her tedbire saygı duyuyorum, açık söyleyeyim. Ama yani buna siz de saygı duyun. Bak ben size bir şey daha ifade edeyim. Ben artık yani bu konuda benim dilimin kemiği yok çünkü ben konuşmazsam ne yapacağım yani? Mecburum konuşmaya. Dün akşam bulaşıcı hastalıktan İstanbul'daki vefat sayısı yüz seksen altı. Ben şimdi ne yapayım yani? Susayım mı? Yutkunayım mı? Ben uyuyamadım ki gece. Defin, say- defin sayımız dört yüz ellilere doğru yürüyor. Yani yetiştiremiyoruz. Normal Kasım ayında bizim definimiz, Allah rahmet eylesin, bütün ölmüşlerimize rahmet diliyorum. İstanbul'da iki yüz, iki yüz iki, yüz doksan, yüz seksen kişidir. Şu anda dört yüz elliye doğru gidiyor. Bu kadar zor durumdayız. Yani bunu bilin. Eğer bu dediğiniz, eğer bu dediğiniz pandemiden dolayıysa ben ona saygı duyuyorum. Ama bu dediğinizde başka bir konu varsa, e, yani hangi ilçe ise e, iletin başkana, biz de alalım. Yani o ilçelerle görüşelim. Ama dediğim gibi pandemi ise konu, hepinizi Allah korusun. Bak hepiniz. Ben de yaşadım yani. Ben de o hastalığı geçirdim. Ee, sağ olun. Dolayısıyla hiçbir haneye o hastalık girmesin isterim. Lütfen siz de dikkat edin.